Dostluk bitti, Seren Serengil, Bircan Bali ve Arto'yla düşman oldu. Mobbing gördüğünü söyleyerek söylemezsem olmazı bırakan Serengil'in annesi de kızının eski dostlarına adeta ateş püskürdü. İşte daha önce kızı tarafından dolandırıldığını söyleyen Nevin Teoman'ın açıklaması. Söylemezsem Olmaz programında yorumculuk yapan Seren Serengil, Instagram hesabından yaptığı açıklamada mobbinge uğradığını söyleyerek programdan ayrıldı. Uzun süredir dostları Bircan Bali ve Arto ile küs olan Serengil, eski dostlarını da suçladı. Geçtiğimiz aylarda kızının kendisini dolandırdığını söyleyen ve dava açan Nevin Teoman, programın diğer sunucuları Bircan Bali ve Arto Dalga'ya ateş püskürdü. Kızının programda mobbinge uğradığını ve haksızlık yapıldığını söyleyen Nevin Teoman, sosyal medya hesabından takipçilerine cevap verirken Bircan Bali ve Arto Dalga'yı hedef aldı. Bir kullanıcının "Devir kimlere kaldı? Hazımsızlık diz boyu" yorumuna cevap veren Nevin Teoman, "Rezalete bakar mısın canım? İki yalaka terbiyesizlik yapıyor, kanal izin veriyor, sözleşme var, kızım bütün terbiyesiyle bekliyor. Ben hemen istifa et, kurtul oradan dememe rağmen sabırla bekledi. Üç kere hastaneye kaldırıldı. Böyle bir düzen olur mu? O da yetmedi. Fake hesaplarla saldırıyorlar. Bu kız onlara ne yaptı? Terbiyesiz, ne Allahsız yaratık bunlar. Bu memleket nereye gidiyor dedi.